Olay için Topaktaş köyümüzün Sergen mezrasında muhtarımızla, belediye başkanımız, jandarma komutanımız, köylerimizle hep beraber. Tabi burada içme suyu şebekemizin, ishal hattımızın açılışı için buradayız. Geçtiğimiz günlerde hizmete aldık. Artık köylülerimiz, mezramızda yaşayan 32 hanemiz içme suyuna kavuştu. Tabii bu köylülerimiz de biliyor, muhtarımız da biliyor. Bu çok meşakkatli bir süreçten geçti. 2011 yılının 11. ayında ihalesi yapılmış. 155 bin lira gibi bir bedelle. Daha sonra kış şartlarının girmesi vesaire.
Sessiz olun arkadaşlar.
Kış şartlarının girmesi, işte ek süre uzatımı, daha sonra menbaanın hukuki durumuyla ilgili bir hukuki süreç başlamış. O çözüme kavuşmuş. Daha sonra kaynağın koduyla alakalı teknik bir problem çıkmış. Velhasıl sonuçta 2-2,5 yıl gibi bir sürede işte 4 kilometre uzaklıkta mezramızda çok zor şartlarda diyelim, kayalık bir zeminde mezramıza suyu getirdik. Vatandaşlarımızın hizmetine sunduk. Toplam iş artışlarıyla beraber 255 bin lira gibi bir meblağ harcandı buraya.
Evet.
Vatandaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun. Başbakanımızın, hükümetimizin Köydes projesi çerçevesinde yapıldı. İşte yolsuz ve susuz köyümüz kalmayacak. İşte burada 30 hanemize bu hizmet sunuldu. Ben yani burada muhtarımıza, sayın valimize, hükümetimize, il özel idaremize, teknik elemanlarına, müteahhit firmamıza, özellikle de Kaymakam Faik Arıcan Bey'e teşekkür ediyorum.
Bölge milletvekillerimize de çok katkısı oldu efendim.
Bu tabii biz bunun sonuna geldik. Bu yaşananları çok bilmiyoruz ama bu 2 senede büyük zorluklar, büyük badireler atlatılmış ve sonuçta mutlu sona ulaşılmış. Herkese hayırlı uğurlu olsun diliyoruz. Güle güle kullanın.
Teşekkür ediyoruz.